Herkese merhaba. Bugün size ejder meyvesinin çeşitlerini nasıl anlayacağız? Renginin sarı, e, sarı mı olduğu, kırmızı mı olduğu, kendine verimli olup olmadığını, ondan sonra e, ve bitkinin verimli olup olmadığını nasıl anlayacağız? Önce bitkinin verimli olup olmadığını anlamamızın tek yolu var. Dikenleri. Bakın şöyle. Netlemedi burada. Şurada netlesin. Bakın. Burada dikenlerini görüyor musunuz? Di- Gayet güzel. Eğer bir çeşitte alacağınız fidede diken yoksa o çeşit verimsizdir. Hiçbir zaman meyve alamazsınız. Bu bitkinin meyvesi bu dikenlerinden çıkar. Bir de size şöyle bir açıklama açıklamada bulunacağım. Bunların renkleri. Bakın bu kırmızı. Nasıl anladık bunun kırmızı olduğunu? Şu şekilde bir, iki tane e, diken arası mesafe bir, bir, birbirlerine çok yakın ve rengini bakın. Dikenin rengine bakın. Daha bir koyu. Bir de e, mesafe mesafeleri birbirlerine yakın ve düz bir şekil alması. Bakın düz. Bakın düz. Şimdi size göstereceğim ise beyaz. Bakın. Beyazda beyazda iki diken arası mesafe uzun. Burada herhangi burada e, ufak bir kamburluk var. Artı olarak da bunun kenarları görüyorsunuz. Kenarı komple yaldızlı. Yani bunun bu bitkinin kenarı bu şekilde komple gördüğünüz gibi renginin farklı olması. Aradaki fark bu. Beyazla kırmızı arasındaki fark bu. Başka ne farkı var? Mesela bu beyaz biraz daha kalın, etli, büyük ama kırmızı kırmızı biraz daha ince. Yani anlayacağınız en iyi yer e, dikenlerinin şekli, diken yapısı ve etrafında bakın bu da bir beyaz. Bakın beyaz.
Bunun da rengi beyaz. Bir de bunlarda en çok dikkat e- edeceğiniz konu kendine verimli olup olmaması çok önemli. Kendine verimli, verimli olanlar da bu kendi kendine meyvesini oluşturabiliyor. Ee, kendine, e, kendine verimli olmayanlar e, kendi meyvelerini oluşturamıyor. Bu, bu bitki çiçeğini gece açar. Gece gelip e, onu sallamanız lazım, dokunmanız lazım. Yani e, polenlerini dişicik tepesine ulaştırmanız gerekli. Bakın bu da beyaz. Ulaştırmanız gerekli. Şimdi bu kendine verimli ve kendine verimli olmayanlar arasındaki fark, kendine verimli çeşitler yılda birden fazla iki üç meyve, iki kez üç kez meyve yani hasat edebiliyorsunuz. Ama meyvesi çok büyük olmaz. Ee, kendine verimli olmayanlar yılda bir kere meyve verir. yedi yüz grama kadar meyve alabilirsiniz. Peki biz bu kendine verimli olup da biz bu meyvelerini nasıl büyütebiliriz? Bu meyveleri büyütmemizdeki en büyük şeylerden bir tanesi de, sebeplerden de bitki kendine verimli olsa bile meyvesini kendi kendimiz, yani kendimiz gidip dokunduğumuz zaman, onun tozlaşmasını arttırdığımız zaman ne kadar çok tozlaşma olursa o kadar kaliteli, o kadar lezzetli ve o kadar büyük meyve elde edersiniz. Bunlara dikkat etmemiz gerekli. Ejder meyvesi içinde böyle şeyler de dikilebiliyor. Bunlar dikmişler. Bu benim tavsiye ettiğim bir şey mi? Benim tavsiye ettiğim şey değil. Ama ekonomik, yani, yani ekonomiklik babında, ondan sonra işte kendi yiyeceğimi komşularıma da dağıtırım gibisinden yapılabilir mi? Yapılabilir. Ama e, iyi bir durum değil. Bunu size açık ve net bir şekilde söyleyeyim. Çünkü bu bunlarla yarışacak. Böyle e, bakın bu da bakın bu da beyaz. Anlattığımız gibi. Bakın burada daha net bir şekilde belirgin. Beyaz ve beyaz ve e, kırmızı renkli olması. Fide alırken fidelerinizin büyük olmasına, iri olmasına, etli olmasına çok dikkat edin. Fide fideler yani ucuz diye almak isterseniz size bir yıl verim kaybı sağlar. Bu da etkiler insanı.
Bu dikim tarzı direklere dikim tarzı. Şimdi yeni birkaç çeşit daha var. Onları da size ilerleyen dönemlerde mutlaka size göstereceğim. Tek sıra halinde iki e, sıra arasında üç metre gibi bir mesafe bırakıp daha fazla ve daha uygun şekilde e, meyve, e, fidan dikebiliyorsunuz. Daha çok etkiliyor. Çok sıcakta, çok şeyde, çok soğukta bu bitkiler etkilenir. Kesinlikle etkilenir. Bazı çeşitler özellikle e, soğuk ve sıcağa hem dayanıklı oluyor. Onları tercih etmemiz daha önemli bir şey. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka, başka sorularınız olduğu zaman yorumlarda yazın. Ben elimden geldiğince cevap vermek isteyeceğim. Benim bulunduğum yer Antalya. Cam sera da yapılan bir şey. Yani, yani üretiliyor. Cam seranın artısı da var, eksisi de var. Artısı şu: kışın e, daha sıcak oluyor. Ama yazın e, gölge tozu atılması gerekiyor. Çünkü e, ışığı çok hızlı bir şekilde aldığı zaman güneş yanıkları. Bakın şu şekilde hastalık ve güneş yanıkları oluşturuyor. Bu bitkinin dediğim gibi çok fazla bir hastalığı yok ama ara ara hastalığı oluyor mu? Tabii ki de oluyor. Zararlı olarak kırmızı örümcek, unlu bit vesaire bu tarz e, ürünler oluyor. Bunu da herhangi bir ilaç bayisine gidip orada e, yarılanma ömrü kısa olan ilaçları alıp kullanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Söylediğim gibi herhangi bir konuda istediğiniz bir konu varsa eğer Facebook'tan da bana ulaşabilirsiniz. Novafarm Tarım diye yazarak, e, yorum da atarak ulaşabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler.